Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Vaillant ecotec İntro Kombi F yetmiş dört arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde bulunan açma kapatma tuşuna üç saniye basılı tutarak gerçekleştirebilirsiniz. Arıza ekrandan gitmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekebilir. Basınç sensörü diye adlandırdığımız parçada problem olabilir. Sensöre bağlı kablo demetinde kısa devre veya kesinti olabilir. Parçanın uç kısmına tortu parçası gelmiş olabilir. Sökülerek temizlenmesi gerekir. Temizlikten sonra arıza devam ediyor ise parçanın değişimi gerekir. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.